Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Uzun zamandır arkmobile videosu gelmiyordu. Ve çok fazla soru sordunuz. Ben arkmobile ile alakalı yapabileceğim bir şey yok demiştim. Aklıma bir şey gelmiyor demiştim. Ama bundan birkaç yıl önce bir, bir seri görmüştüm yabancı bir kanaldan. Onu da söyleyeyim yani bu benim bir benim olan bir fikir değil. Iguana Gaming diye bir kanalda görmüştüm. Engram açmadan hayatta kalmaya çalışıyordu. Yani bu engram açmadan nasıl hayatta kalıyor? Mağara yapıyor, drop kovalıyor. Ee, hayvan öldürüyor, ondan çıkan işte malzemeleri topluyor vesaire. Biz de bunu deneyeceğiz. O yüzden zorluğu biz yine e, orta yapalım. yüz elli level. E, ama survival modu da şöyle rahat yapalım ki öldüğümüzde, çünkü engram açmayacağımız için planları biz sağdan soldan toplayacağız. Veya diğer silahları, malzemeleri. O yüzden onlar bizde kalsın. Yiyecekler gidiyor, tüketilebilirler gidiyor. Fakat silahlar, planlar üzerimizde kalsın. Şöyle şimdi e, Doğu bölgesine başlayalım. Burada önemli olan ilk başta bir on level'ı falan geçmem gerekecek. Burada bir volkan mağarasına gireriz. Birkaç hayvan öldürürüz. Malzeme toplarız derken e, hatta burada ölüp e, güney mağarasına gidebilirim. Bir de o mağaraya girişini sağlayabiliriz. Şimdi ilk alet diyor görev. Başka görevim var mı benim? Yok. Onu da ha bu arada bakın engramı açmayacağım için şimdi bana burada verilen malzemeler var. Bunları yapabiliyorum engram açılmadan. Taş kazma ve meşaleyi. Aa, kullana yani yapsam mı yapmasam mı kararsız kaldım. Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi burada amacımız önce level'ları kazanıp ardından drop peşinde koşmak. Hayvanı evcilleştireceğiz vesaire. Bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Şimdi şuradan samanımızı, odunumuzu falan toplayalım biz yine level için. Ya böyle de çok zor level ama neyse. Tamam yeter. Devam. Ee, Dodo falan öldürürüz. Bir şeyler yaparız ya, buluruz. Bir volkan mağarasına girelim. Oradan bir iki üç level kapalım. Oradan çıkıp ölelim. Ee, Güney mağarasına gidelim. Oradan da bir iki üç level alsak herhalde bir altı yediyi buluruz ya. Taş kazma yap diyor. Taş kazma yapsa ya aslında yapabilirim bence ama çünkü engram değil yani bir level'ın açılışta verilen planlar onlar. Ya onu yapsam daha kolay olur. Hayvan öldürmesi vesaire. Yani o yüzden daha kolay level kazanabiliriz. Kaşif notunu açmak için de level gerekiyordu. Bir dayanıklılığımız artsın da. Dodolar kaçıyor. Nereden kaçıyorsunuz siz ya?
Kaşif notu için de on level gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Mesela yeşil drop için on level'dı. İşte bu artıyor artıyor seksen, yetmiş, seksen level'a kadar gidiyordu. Dropların rengine göre. O yüzden ne kadar güzel malzeme çıkartmak istiyorsak o kadar çok level kazanmamız gerekecek. Ama bunu da tek başımıza daha ilk başlangıçta level'ımız olmadan nasıl yapacağız? Şimdi bir şuraya girelim bakalım. iki üç level alalım. Oradan ölelim gidelim şeye, Güney mağarasına. Tamam. Kaç level olduk? üç. bir, iki, bir. Tamam, bize dayanıklık ve hız lazım ilk başta. Artarsa şey yaparız. Bak şurada bir iki tane drop geliyor. Çok mu uzak onlar? Bir tanesi yeşil. Yeşil mi? Ne o ya? Lan bataklığın orada bu. Oraya gidilmez ki, ölürüz. Dilo gel buraya. Hem bir kapışalım. Belki seni öldürürüm. Dur bir dakika. Dayanıklık alayım. Dayanıklılığımız bir dolsun. Kaç level bu? Göremiyorum. yirmi level. İyi. Lan yumrukla bu bizi öldürecek. Ha kaçıyor mu lan? Gel buraya gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Ha işte. yedi yedi vuruyoruz. yedi altı o civarda. bir iki hasar da verebiliriz aslında. Allah'ım yarabbim, ben öldüm hayvan öldürmeden. Hiç dikkat etmedim ya cana. Ha, yeşil drop yukarıya geliyor, tamam. Bir şu şeyi öldürelim. Nerede o? Ee, Dilo'yu öldürelim. Etini metini alalım. Ha, gerçi onlar ölecek. Ölünce gidiyor ya. Ha yok, o yeşil drop değil ki, o benim ölüm ya. Allah'ım. Unutmuşuz oyunu. Şu Dilo'yu öldürdüğümüzde bir level verir mi ya? İnşallah verir. dört level olduk. Şöyle giderken de ne var ne yok toparlayalım.
Bir odun toplamak. Ya odunları topladık ya kardeşim biz az önce. Gideceğiz, malzemeleri alacağız şimdi, bekle. Sağ üstte görev, ilk görev olduğu için bunu aslında yapsam mı ya, kapansa gitse. Onda da işte taş kazma yapmam lazım. Biz kendimizden de eti meti alalım. Ulan hiçbir şey gelmedi ya. yirmi level dili öldürünce zaten ne gelecek ki? iki yüz on üç. Ee, malzemeler bunlar. Şunu bırak. Şunu bırak. Havuç gelmiş, güzel. Tamam. Aa, şöyle bir şey yapabilirim bak. Şunlardan üretip bir tane üretebiliyormuşum zaten. Neyse şunu üretelim de ilk görev gitsin ya. Tamam. Yeni taş almak. Ya. Şuradan flint mi aldıracak bana? Hah tamam. Yumrukları seç. Tamam bitti. Meyve topla. Onları yapalım tamam. Güzel. Bu arada seviyemizi de atladık. Ee, buna hasarı geç dayanıklık verelim biz bir tane daha. Meyve ye diyor. Al yedik. Biraz su iç. İç. Şu görevler benim sürekli dikkatimi çekiyor çünkü. Ve güzel de level veriyor. Bunları yapmak lazım. Kamp ateşi yeteneğini öğren. Ya bunu öğrenmek istemiyorum işte ya. Ha, bunu yapma işte bana. Peki ben onu X P kazanmak için açsam ama kullanmasam. Olur mu ki? Olur. Tamam öğrendik ama kamp ateşi malzemeleri topla. Biz yine elimizde toplamaya devam. Şu görevleri yapalım, level'ımızı atlayalım. Ne istiyor ki o? Ha, çakmak taşı. Tamam. Ya level için iyi bunlar da, bunları da yapmak istemiyorum ya. Görevleri kapatamıyoruz mu? Kapatamıyoruz. Üret. Bunu sonra atacağım. Bununla ilgili bir şey var mı? Allah'ım yarabbim.
Tamam mı? Allah'ım et pişir diyor. Görevler al. Bir tane öğret. Tamam, level'ımızı aldık bu arada. Bunları atacağım ben, merak etmeyin. Ee, buna bir tane beş seviye beşiz. Şuradan geç. Yok, hareket hızına ver ya. İptal. Tamam. Tamam, eti de pişirdik. Oh tamam. Görevler bitti değil mi? Ateşi söndür. Şunları da e, bırak. Bırak. Hadi, hadi gidelim. Şimdi şuradan ha ölelim ölelim. Ölüp bir dakika, kaç level'ız biz? altıyız, tamam. Şeye gidelim. Ee, Güney mağarasına gidelim. Ölüp Güney mağarasında doğalım ya. Oksijenimiz ne alemde? Tamam. Ben bir iki dakikaya ölürüm zaten. Güney mağarasının, güney tarafta, Güney mağarasının oralardan devam ederiz. Evet. Hazır ölmüşken şöyle gel Güney mağarasında yeniden doğalım. altı, altı, altı level mıydık ya biz? altıyız. Ee, navigasyon kitini aç, açtım. Cesedini bul. Bulamam. Ta oraya gidemem. Listura ne istiyorsunuz lan siz? yetmiş. elli. Bu kaç? Bak seni öldürürüm ben. Gel lan. Ana bunun şeyi varmış ya. Kötü oldu bu. Kaç. Ee, eşi varmış. Kaçalım. Şuna bak nasıl. Heh, iyi döndüler. Nasıl geliyorlar diyecektim. Dilo Mochops'lara döndüler. Şuradan bir iki. Ha bir dakika, şunu atacağım bu arada ya. Yani ya da atmayayım, siz söyleyin. O taş kazmayı kullanabilirsin. İlk başta açılan, verilen taş kazmayla meşale engramdan sayılmıyor. Açmadık sonuçta. Bedavaya veriyor bize. Onlar kalabilir diyorsanız kalsın. Kala yok o da olmasın diyorsanız atarım ben zaten diğer bölümde. Şimdi ee, şuradan düz devam edeceğiz. Güney mağarasına bir giriş yapacağız. Çıkacağız. on level olduktan sonra kaşif notu alabileceğiz. O güzel. O sayede iki üç level <clears throat> iki x falan kazanabileceğiz. Ya eskiden bunlar reklam falan izliyorduk. Biz e, şey yapıyorduk ya.
Bedavadan reklam izleyince iki x falan veriyordu. Onlar ne zamandır yok. Hiç hatırlamıyorum bile. Şimdi burada amacımız hayatta kalmak, yani ölebiliriz. İstediğimiz kadar ölebiliriz. O dert değil. Bizim amacımız buradan engram açmadan malzemeler, dropları vesaire bunları bularak işte mağara gir-, mağaraya gireceğiz. Mesela Güney Mağarası benim için ilk başlangıçta çok önemli. Çünkü balta kazma veriyor. O yüzden burayı, e, birçok kere deneyeceğim. Şimdi bu arada, e, dayanıklılığımızı şöyle koruyalım. Normal yürüyerek gidelim de buralarda, e, Karno'dur, Raptor'dur falan çıkıyor. Çıkabiliyor. E, Güney Mağarası'na girer çıkarız. E, on level'ı tamamlayınca da videoyu bitiririz. Diğer bölüm artık kaşif notuydu, drop'tu. Çünkü yeşil drop en düşük olan drop on seviyede açılıyordu sanırım. Yapı malzemesi vesaire veriyor ama olsun. Önemli. O ne o? O Raptor mu? Ne o? Kompi mi? Ne o? Yok, kompi bu kadar büyük değil ya. Ha, o Raptor'muş, tamam. Heh, Güney Mağarası'na da geldik. Tamam. Bir level mı? Tüh, Allah'ım ya. Hasara ver. Bunu hasara verelim de. Tamam, biz cesedimizi bulacağız. Cesedi bulmak için ben yine öleceğim o zaman. Ha, haritamız komple açık mı bizim? Değil. Güzel. Şuradan birkaç malzeme toplayalım da çünkü level'ım da olmak üzere. Daha sonra da ölürüz. Ve susamışız bu arada. Diyor nasıl susamışım ya, var ya su. Daha çeyrek suyum var benim ya. Şöyle toplaya toplaya gidelim. bir iki X P de olsa faydası olur. Şu görevleri... Şuradan karşıya geçeyim de orada öleyim ben ya. Ya su al al su.
Level'ımızı atladık. Kaç olduk? yediymişiz. sekiz olduk. Bir dayanıklık daha verelim ya. Bundan sonrakini hızla vereceğim. Kaç X P lazım? Ee, yüz elli. yüz kırk dokuz. Tamam. Şurada ben bir öleyim o zaman. Bize bu şeydekini gösteriyor değil mi? Oradakini mi gösteriyor? Buradakini mi alacağız? Ne yapacağız bilmiyorum ha. Sanırım bu görev başladığında o güneye gitmem gerekiyor. Neyse böyle ölelim. Bakarız. Burada beni öldürecek bir adam yok mu? Ha pirana ne yapıyorsun ya? Gel buraya. Gel şu kıyıya yakın yerde öldür. Şurada öldür. Ha şurada. Şurası iyi. Tamam mis. Tekrar bir buraya gidelim. Bunu gösteriyor değil mi? İnşallah bunu gösteriyordur. Yapma. Yapma. Buradan oraya koşamam ben. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ben burada ölürüm, burada doğarım. Şuradan sadece üç beş bir şey alayım. Bir, o, bunun etkisi var mı acaba? Tamam. Burada doğar, burada. Bir dakika ya. Şunu alsam direkt. Hiç uğraştırmasam. Ee, sonuçta bu da ceset yani. Ha tamam. Oldu. Güzel. Ee, çok az seviye verdi ama ya. Bundan sonraki görevlerde yalan oldu. Artık yapamayacağız bunları. Şimdi bırak, bırak. Devam. Şimdi bir iki hayvan öldüreceğiz. Aa bir dakika ya. Şeydekiler. Dur dur. Trike gel. Trike gel. Vur bana. Şimdi en güneybatı kısmında doğacağız. Orada çünkü üç beş tane kaşif notu falan vardı. Explore not vardı. Onların level'ı var mıydı yok muydu tam hatırlamıyorum. O da şuralar falan oluyor. Onların da level'ı varsa eğer yapacak bir şey yok. Sürekli koşacağız. iki x falan da alamıyorum ben. Var mı öyle bir şey? Reklam izle, X P kazan falan. Yok. Bunlardan vardı. Bu hangisiydi? Yoğun odaklanma mıydı? Aynen şu. kırk amber. O neymiş ya? Şimdi heh, şuradan devam. Bu, bu, bu buradakileri unutuyordum az daha. Şurada bir tane var. Ona bakalım bir.
Nerede lan? Burada yok mu? Aa, yokmuş burada. Hemen şuradan yukarıya çıkalım. Şurada ileride bir yerde vardı. Şu taşların orada mı vardı ya? Öyle taşların arasında olan ölüm adasındaydı sanki. Hava da kararıyor. Parasaur neden kaçıyorsun? Aa, Raptor'dan kaçıyormuş. Şunun tepesine çıkmam lazım. Ah! Lan! Lan aklım çıktı ya. Ya ben şurada dursam, gündüz olmasını beklesem ne olur? Bir şey olmaz ama. Az iki dakika bekleyeyim, gündüz olsun ya. Evet, şöyle gündüz olmuşken. Bu arada unuttuğumuz bir şey vardı. O da şu. Bak bundan yapabiliyorum şu an. iki yüz doksan altı lif. O neymiş kardeşim bu ya? elli dokuz deri istiyor. Hediyelerden de biliyorsunuz planlar çıkabiliyor. Şimdi şu öldüğümüz yerdeki raptor gitti mi ki acaba ya? Görünürde yok. Gidelim. Aa, burada. Gelme lan, gelme gelme. Sen öldüreceksin, kendim öldürürüm daha iyi. Tamam, en azından... Oh! En azından aşağıya çektik dedim. Dibimizde doğuyorlar ya. Doğuyor, doğmuyorlar daha doğrusu. Ben onların dibinde doğuyorum. Şuradan çıkalım ya. Yukarıdan ters taraftan dolaşır geliriz. Ha bak, beyaz drop var. O do- drop kaç level istiyor acaba? Şuradan döner gideriz oraya. Oradan bir tane şey alırız. Açabiliyoruz, açabiliyorduk sanki ya. Burada parasaur falan var. Rahat rahat takılıyorlar. Güzel. Takılın. Teri var. Dön. Ee, strike önemli değil.
Ya neyin tehlikeli bölgesine girdik? Allah'ınız bir tane teri var diye. Şu dilolar tehlikeli değil zaten. Geç bunları. Dayanıklılık bitmeye değildi. Oğlum bu böcekler ne kadar çok vuruyor ya. Allah Allah. Neyse diğer taraftan doğalım. Bir iki can basayım bari ben. Çok alakasız bir yere geldim ben yalnız ya. Uzak bir yere geldim. Biz yine oradan gideceğiz. Yine orada o hayvanlar ol. Yani neyin tehlike... Ha, timsah. Aha dur. Trak öldürürsün lan sen bunu. Öldür de bize bedava et çıksın. Gerçi eti yapamıyorum şu an ama. Bunun level'ı kaç? doksan beşmiş ya. Trak ölür. Gidelim. Hadi hızlı koş artık ha. Tam bur... Neyse biz sağdan gitmeyelim. Solda şu tepede vardı bir tane. Oraya mı baksak? Çünkü burası birazcık tehlikeli. Şurası sakinken değilmiş. Ya böcekler bir gidin ya. Şunun tepesinde vardı bir şeyler. Tehlikeli bölge diyor. Neyin tehlikesi? O raptor falan kompiler var. Kompi yürü git. Dayanıklılığım bitecek. on. Hmm. Kaç level'lık biz? sekiz. iki level almam lazım. Ya iki x'im olaydı iyiydi. Eskiden ne güzel reklam falan izliyorduk, alıyorduk ya. E o zaman ben bunları da alamayacağım. Hepsi on level isteyecek. Ne vuruyor lan? Ya bir gidin ya. Of.
Burada duvarım ne var? Ben o zaman bu şey olacak ya, yani yapacak bir şey yok. Malzeme toplayacağız. Öyle öyle level kasacağım ben. Baksana şuna. Ölüp ölüp duruyorum. Şurada bir tane vardı lan. Bir dur bir de buraya bakalım ya. Şuralarda bir yerlerde bir tane olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunu da görev açmadan, kaşif notu bul demeden bulması sıkıntı. Derken burada mı acaba? Nerede bu? Aha. Bu da mı seviyorsun? Hep seviyor mu? Tamam. Ben o zaman malzeme toplayıp bir şey yapacağım ya. Yani e, level'ı kazanmayı bekleyeceğim. on level olunca cash notlarını açarız. Ondan sonra droplara da daha iyi bir şekilde gideriz. Bu arada minimum on level olmam lazım zaten. Ben birazcık malzeme toplayayım. Öyle on level olunca e, ikinci bölüme de devam ederiz. Abi bu seri birazcık zor olacak ya. Yani malzeme toplaya toplaya ne kadar level atlarım ya da unuttuğum level atlama yöntemi varsa eğer onu da yorumlarda söylersiniz. Titan'ı kessem güzel level alırım aslında. Yani şuralarda başka bir şey var mı? Hayvan keseceğiz ama hayvan kesmelik malzemem yok. Yani şunu yumrukla kessem bana kaç level gelecek ki yani? Dodo'yu kesiyoruz yani. beş seviye Dodo. Şu an hayvan kesebilecek malzemem de yok. Etrafta drop var mı? Şurada ileride yeşil var. Aa, buralarda var mı? Yok. Alamıyorum ki zaten. Neye bakıyorsam. Şuradan malzeme toplayacağız. Level kazanacağız ya. Başka yapacak bir şeyim yok benim. Dediğim gibi unuttuğum bir tane level kazanma, böyle atlama yöntemi varsa hatırlayamadığım. Onu da yorumlarda yazarsınız. Ya da belki bilmiyorumdur. Yine siz söylersiniz. Böyle böyle bir on level olsak yeter. O zaman videoyu bitirirken şöyle bir e, seriyi anlatayım tekrardan. Burada engram açmayacağız. Ama engram açmayacağız derken de şimdi bana verdiği şöyle şunlar bedava. Şu hediyeden çıktı. Bunları yapabiliyor muyum? Yoksa bunları ben yapa yapa level kazanacağım. Öyle X P'mi arttıracağım yani. Malzeme toplar yaparım. Malzeme toplar yaparım.
Onu da belirtirsiniz. Biz sadece burada engram açmayacağız. Gideceğiz, drop kovalayacağız. Mağara yapacağız. Hayvan öldürüp hayvanlardan çıkan planlar, silahlar vesaire e, yapı malzemeleridir. Onlarla hayatta kalmaya çalışacağız. Yine söyleyeyim, bu fikir benim değil. Iguana Gaming diye bir tane YouTube kanalı var. Oradan ben birkaç yıl önce izlemiştim. Aklımdaydı aslında ama e, bana ait olmadığı için yapmak da istemedim. Ama sizler de çok Arkmobile gelsin artık, Arkmobile gelsin dediğinizde ben sürekli size de söylüyordum. Hani aklıma bir şey gelmiyor Arkmobile ile ilgili, ne yapabilirim diye. E, bugün bu ıı, şeyi, konsepti hatırladım. Dedim bari bunu yapayım ya. Böyle de başlamış olduk bakalım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda lütfen belirtin. Eksik yapılan şeyler varsa onları söyleyin. Onun haricinde kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşürüz. Bye. Şunları falan ben bir çalışayım ya.